Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir aşk dolu, hasret dolu güzel video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece en yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Birbirine hasret kalan, evlilik yolunda ilerleyen, henüz evlenmeyen güzel çiftimizin aşk dolu güzel karelerini, paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Cennet kokulu aşklarından gelen güzel görüntülerimizi sizler için derledik, topladık. Yepyeni bir video düzenledik. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.